Videodan herkese selam arkadaşlar. Hayır. Guns of Boom'a devam ediyoruz. Öyle bir küçük şey yaptım. Fazla da bir şey yapmadım. Direkt hemen savaşa girelim. Bu arada püf, şantiye. Şantiye neresiydi? Dur bakayım. Şimdi açılınca göreceğiz tabii ki de arkadaşlar. Ve ana en sevdiğim harita ve kafa kafa atarak başladım en sevdiğim haritaya. Anam anam anam, gel gel gel. Üf, neyse olay bozan alalım biz. Yani başla. Yürü baba yürü. Ay yürüsene. Oyun. Şurada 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 şurada. Oha. Anam. Ben öldürdüm değil mi? Ben de kase attılar sandım. Şuna bombayla alırsam. Bomba bana gelecek şimdi. Anam. Ben arkamı döner kadar adam beni öldürecek zaten. Dön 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 dön. Gel. Adam içimden geçti. Bıçaklayacağım. Bıçaklayamadım. Evet, gördüğünüz gibi 130 canla kaldık böyle. 13 canla şu anda. Sıfır saymazsak. Tek yiyeceğim. Adamda efsanevi varmış. Efsane varmış. Efsanevi diyorum bak. Clash Royale alışkanlığı. Aa. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Bu kadar kardeş. Bu niye kıpırdamıyor? Bıçak atacağım ne gidiyorum 2 saat. Ölüyoruz 3 saat. Bombamız az. Kardeş ben sana ana. Bombalar çatır çutur harcıyorum ha. Velet TV demiş.
Kaçabilirsem çok güzel olacak. Bas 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 bas. Gel şimdi sen. Tek yiyecek ha. Arkamızdan geleni de yönünü şaşırttık. Önüme bir adam düştü. Hemen onu aldım. Of, tek attım. Kaçlı kombo oldu la? Bakalım. Dur şuraya girelim. Kaç kişi? 5. Üçlü falan oldu herhalde. Şunu alacağım, şunu alacağım, şunu alacağım. Ben mi aldım? Ben aldım. Tabii ki de ben aldım. Ve 20 puan cinayet serisinden takımıma kazandırdım. Gördün mü lan beni? Gördü tabii. Oğlum çok sıkı var. Arkadan çok pis geliyor. Ah. Efsane varmış adamda. Efsane AK-47. Gel gel. Ne oldu lan öyle? Salak dibinde canı bitmiş adama. Bomba atıyorsun he. Arkamdaki kim? Neyse ölmedim ya. Bu bana yeter. Burada arkadaşlar Mobile Legends'e devam ediyorum. Güzel şeyler çıktı. Görevden de ganimetimizi alalım. Ve seviye 5 olunca sniper veriyor bize. Bu da birazdan sniper'ın gücü ağını göreceksiniz. Nasıl oynuyorum. Tabii ki de göremeyeceksiniz. Oo, çiftlik gece arkadaşlar, size çok güzel bir şey göstereceğim. Burada çok güzel bir şey, book var. Book demişim. Book gibi bir şey var. Öyle bir şeyler var işte. Adının ne olduğunu bilmiyorum. Biz AK. Bak şurayı görüyor musunuz? Şuraya 2 dakikada çıkacağım. Bakın. Dur öyle değil. İn lan şuradan aşağı. Burada iniyor. Bak şimdi buraya geleyim. Şu adamı bir bomba atayım ben en iyisi. 500 can gitti. Aman diğeri geldi. Kritik yardım mı? Oç. Kaç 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 kaç.
Kardeşim bir şey göstermeye çalışıyoruz. 5 dakika oturamıyorum kıçının üstünde. Yok, ona bir şey diyemeyiz. Adı Mustafa Kemal. Arkamdakini sikeceğim ben gel. Kim sıktı lan arkamdan bana? Oo, burada geçit varmış. Bakın beyler, kimse yok değil mi? Anam. Oğlum adam nerede? Oradaymış lan. Görmedim 2 saat dön babam dön. Bir tanesi arkama gitti sandım, o arkaya bomba attı. Ya kardeşim gider misin? Git lütfen. Bakın beyler şuraya, şuradan ben kaçar. Hops, böyle geçebilirsiniz. Bu özellikle hemen rakibinizden kaçabilirsiniz ki o pislik buradan gelecek. Çok güzel oturdu bombaya. Ne bomba attım be. Bakın şuraya dayanın. Hops. Oha. Gördünüz mü beyler? İşte böyle değişik şeyler oluyor. Bir dakika, bir daha yapacağım. Hops. Oradan bir düştük, bir şeyler oldu. Onun silahı nereye gitti? Sniper'ı göstermek isterdim. Şuradaymış. Oha, nasıl alır beni? Bekleyin lan, bekle. Ben de sürprizle geliyorum, bekleyin. Hala orada hemen kafasına atayım. Yine geldim geldim. Bak bak bak. Yersin işte böyle teki. Al şunun kıdemlisini. Şurada da biri vardı. Gel bakayım. Baba kafasını gördünüz mü? Beynine haşet ettim. Güm. Kaç. <laughs> İyice sinirlendirdim onları. Oo, bizim buraya kadar gelmiş. Hops. Böyle onu öldürürler. Gerçi o bizi öldürdü de. Adam sinirli sinirli bize geliyor.
Mobile Legends böyle indirin. Oğlum. Arkadan gelmiş o teki. Bekle la bu, bekle 5 saniye daha. Geliyorum. Geliyorum. Alayınızı da alacağım onları. Şuradaki pislik nerede? Kesin buradan gelecek he. Ah be. Ah. Mustafa uç. İçinden mi geçtim adamın? Yok be. Şuradan şuraya atlayabilir miyim? Atlayamam. Oğlum bana sıkıyorlar çok. Nereden sıkıyorlar? Gördüm onu, gördüm onu. Bak şimdi. Öf be, şehit oldum. Ölmek yok, şehit olmak var kardeşlerim. Kardeşlerim. Nereden geleceksin lan? Bıçak sesi geliyor. Oğlum. Yenildik beyler. Yani yapacağım bir şey yoktu. Aa, kadar niye açtık? Hemen ikinci seviyeye çıkardık. Görevlerden bunu alalım. Bu değil lan, kıdemli yükselteceğim oğlum ben. Kıdemli aşk sen çok yaşa. Bir haber gelmiş. Guns of Boom eğleniyor musun? Düşünce sonra babacım. Şu an videodayım. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın derim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere derken hemen şimdi yeni bir videoya başlıyorum.